on sekiz yaş altı çocukların suça karışma oranlarının bu kadar arttığı bu toplumsal çürümeyi kim yarattı? Suçun önlenmesi, adaletin sağlanması, suça karışan çocukların rehabilite edilmesi, çocukların sadece ailelerinin eline bırakılmaması, çeteleşmelerin önlenmesi, uyuşturucu bağımlılığının engellenmesi, eğitim, sağlık ve sosyal hizmetlerle çocukların korunması kimin görevi? Şimdi bu iktidar ve onun İçişleri Bakanlığı tüm bu sorumluluklarını yerine getirmeyip bir de suç makinesine dönüştürülmüş on dokuz yaşındaki katilin polisler eliyle işkence edildiği görüntüleri servis ediyor ve aslında toplumsal öfkeyi linç duygusuna kanalize ediyor. Hem sorumluluğunun üstünü örtüyor hem de toplumun esas sorumluları konuşmasının önüne geçecek bir biçimde ilkel duyguları okşuyor. Bakın, daha yeni Hakkari'de iktidar siyasetçileriyle ilişkisi olan, savcıların asla dokunmadığı bir uyuşturucu ve fuhuş çetesini faş etti gazeteci Rabia Önver. Ve gazeteci Rabia Önver'in polislerce evi basıldı. Onun ortaya serdiği, kadınları ve çocukları hedef alan bu suç çetesi yine kollandı. Suçluların değil gazetecinin evi basıldı. Delil niteliğindeki materyallere de üstelik el kondu. Şu an suçlular geziyor. Gazeteci hakkında yakalama kararı çıkartılmış durumda. Suça, suçun meşru kılınmasına göz yumup kadınları ve çocukları suç cenderesinde hayatsız bırakanlar gerçeklerin konuşulmasını engellemek için işkence görüntülerine sığınıyor şu an. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'ya buradan soruyoruz. Sizin göreviniz, sizin işiniz ilkel intikam duygularını okşamak mı yoksa bu suçların önüne geçmek mi? Siz önce iktidarınızın çocukları suç makinesine dönüştüren, devlet gözetiminde semiren uyuşturucu, silah, fuhuş, istismar çetelerini neden engelleyemediğinizin hesabını verin.